2024 LGS tayfan macera başlıyor. Bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan. Hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma. Oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak. Dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı. Hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak ve hocaların.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni İmran. Nasılsınız? Umarım yolundadır her şey. Hepinize öncelikle iyi tatiller diliyorum. Umarım tatiliniz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle bu tatili değerlendirmeniz için hazırladığımız tekrar sorularından oluşan denememizi çözeceğiz. Siz de hem bir yandan tatilinizi yaparken bir yandan da bu denemeyi çözerek bilgilerimizi aklımıza tutmaya çalışalım. Hemen o zaman birinci sorumuza başlayalım bakalım sorumuza. Birinci sorumuzda bize diyor ki yanda verilen arı üzerindeki tam sayının mutlak değeri kendisinden büyük olan çiçeklerden polen topluyormuş. Buna göre demiş arı yukarıda verilen çiçeklerin kaç tanesinden polen toplar diye soruyor. Bakın burada dikkat edeceğimiz mutlak değer öncelikle bir hatırlayalım. Mutlak değer neydi? Mutlak değer iki tane çizgi olarak gösteriliyordu. Mutlak değer içindeki tam sayı negatif de olsa pozitif de olsa her zaman dışarı, yani mutlak değerin dışına pozitif olarak çıkıyordu. Bize bu arının diyor ki içindeki tam sayıdan büyük olsun diyor. Mutlak değer dışına çıktığında. O zaman bunu sağlayan ne olabilir? İçeri pozitif yazarsam ben mutlak değeri aynen kalacak çıkacak. Eşit olacak. 0 yazsam eşit çıkacak. O zaman negatif olmalı ki içi dışarı çıktığında pozitif olsun ve sayı büyüsün. Demek ki arı negatif tam sayılara gidecek. Burada kaç tane negatif tam sayı var? Eksi 8, eksi 5 ve eksi 1. Demek ki arının polen toplayacağı 3 tane çiçek vardır diyoruz. Cevabımız B'dir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda devam ediyoruz. İkinci sorumuzda bize aşağıda demiş üzerinde birden 50'ye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu çark verilmiştir demiş. Çarkı Kemal, Gamze, Ömer ve Ayşe çeviriyormuş. Buna göre demiş oyunu kim kazanmıştır diye soruyor. Burada yapacağımız şey bilmemiz gereken çeviriyorlarmış. Hangi sayı çıkarsa bu sayının en büyük asal böleni ile en küçük asal çarpanı arasının toplamı bizim için puanı verecekmiş. O zaman hesaplayacağız. Kemal 48'i denk getirmiş. Asal çarpan nasıl bulunuyordu bir sayının asal çarpanı? Asal çarpan algoritması yani şu şekilde. 2'ye bölünür 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. O zaman Kemal'in en büyük asal çarpan dediğimiz 3, en küçük de 2, 3 artı 2'den 5 puan alıyor Kemal diyoruz. Hemen geçelim Gamze'ye. Gamze 50 sayısını tutturmuş. 2'ye böldük 25. 2'ye bölünmüyor artık. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. En büyük asal çarpan 5. En küçüğü 2. Topladığımızda 7. Demek ki Gamze de 7 puan almıştır. Devam ediyorum. Ömer 42 sayısını getirmiş. 2'ye böldüm 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. En büyük asal çarpanımız burada 3. En küçüğü de 7. O zaman Ömer'in aldığı puan da 10'dur diyoruz. Pardon, en küçüğü arkadaşlar 2 idi. 7 artı 2'den 9'dur diyoruz. Ayşe'ye bakıyoruz. Ayşe 21'i tutturmuş. 21'i 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. En küçüğü 3, en büyüğü 7. Topladım 10 yapıyor. Demek ki Ayşe'nin puanı da 10. Burada en büyük puan alan hangisidir? Ayşe. Demek ki oyunu Ayşe kazanmıştır diyoruz. Devam ediyorum 3. sorumuzda. Üçüncü sorumuzda bize üzerinde birer kesir yazılı olan 5 bilyeden 1 tam 1 bölü 2 yazılı olan bilye ile atış yapılarak görseldeki gibi yan yana dizili olan diğer bilyelerden biri vurulmaya çalışılıyormuş. Ve hangisini vurursa o ikisinin çarpımı bizim için puan oluyormuş. Diyor ki buna göre bir oyuncu aşağıdaki puanlardan hangisini almış olamaz diyor. Yani ben 1 tam 1 bölü 2 ile bunlara vuruyorum. Bunlardan alt ikisinin çarpımı benim puanım oluyor. Burada yapacağımız şey bu verilen kesirlerin tam sayılı olanları ne yapacağız? Bileşik yapacağız. Çünkü tam sayılı kesirleri çarpma ya da bölme yaparken her zaman bileşik kesire çevirmemiz önemliydi. O zaman ki bileşik kesire çevirmek daha mantıklı. Bu 3 bölü 2'dir. Bu 11 bölü 2'dir. Bu 10 bölü 3'tür. Burası 16 bölü 3'tür. Bu da 4 bölü 9 zaten aynen kalmış. Şimdi her birini çarpalım. Şıklarda hangisi yoksa onu yapacağız. 3 bölü 2 ile önce 4 bölü 9'u çarpalım. Sadeleştirmeyi kullanabilirsiniz. Çarpım durumundaki kesirler çapraz olarak alt üst olarak sadeleştirilebiliyor. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Burası 2 bölü 3 yaptı. Demek ki bu ikisinin çarpımı 2 bölü 3 yaptı. Bakın o da D şıkkında var. Eledim gitti. Hemen diğerini yapıyoruz. 3 bölü 2 ile bu sefer 16 bölü 3'ü çarpıyorum. Çaprazlar birbirlerini götürdüler. Bunları da sadeleştirdiğimde 8 geliyor. Demek ki A'da çıktı diyoruz. Devam edelim. 3 bölü 2 ile 10 bölü 3 var sırada. 10 bölü 3'ü çarpalım. 3'leri sadeleştirdim. Çarptığımız zaman 5 geldi. 5 de gitti. Demek ki olmayacak cevabımız 3'tür diyoruz ve cevabımız C oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda bize aşağıda 200 gramlık bir paket bisküvi ve bu bisküvinin her 50 gramındaki besin öğeleri verilmiş. Samet öğretmen sınıfa bu bisküvilerden belli sayıda getirmiş. Daha sonra da öğrencilere demiş ki bu bir paket bisküvinin içerisindeki toplam yağ ve şeker miktarını çözümleyerek defterinize yazın. Eğer doğru yaparsanız size üçer, yanlışsa birer tane bisküvi vereceğim. Daha sonra öğrenciler yazmışlar. Samet öğretmen sınıfa kaç tane bisküviyle girmiştir diye soruyor bize. Hemen hesaplıyoruz şimdi. Bize verilenlerden bilmeniz gereken şu. Burada besin değerleri 50 gram cinsinden ama bizim bisküvimiz 200 gramlık paket içinde. Yani 4'te 1. O yüzden 4 katı benim bir paket bisküvimde bulunan enerjidir. Yağ bakalım. Yağ 50 gramda 15,6 gram bulunuyormuş. Ben 200 gram için 4 ile çarpıyorum ki 4 katı olduğu için. 15,6 ile 4'ü çarpıyorum.
Elde var 2. 62,4 benim yağ gelen miktarım oluyor. Şimdi şekeri hesaplayalım. Şeker 11,2'ymiş. Bu da 4 katı olacak. 44,8 olacak. O zaman bu ikisinin toplamında bana yağ ve şekerin bir paket bisküvide bulunanı verecek demektir. Elde var 1. 107,2 benim için gerçek doğru cevaptır. Şimdi bakalım kişiler neler söylemiş. 5 öğrencimiz bize çözümlenmiş halini vermiş. Bunu hemen ne yapıyoruz? Ondalık olarak yazacağız. 104,2 yapmış diyoruz. 7 öğrencimiz 107,2 bulmuş, yani doğru cevabı bulmuş diyoruz. 3 öğrencimiz de bize 134,2 bulmuş diyoruz ki bu zaten yanlış oluyor. O zaman kaç bisküvi getirecek? Ben 7 tane doğru yapan öğrenci için 3'er taneden 21 tane getireceğim. 5 öğrenci yanlış yapmış. Onlara her yanlış için birer taneydi. 5 tane oradan, 3 tane yanlış yapan var. Onlara da 3 tane daha getireceğiz. Topluyoruz bunları. 29 yapıyor. Demek ki Samet öğretmen sınıfa 29 tane bisküvi getirecek. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza devam ediyoruz. 5. sorumuzda yukarıda demiş kare şeklindeki masa örtüsü ve üst yüzey dikdörtgen şeklinde olan bir masa verilmiş. Masa örtüsünün bir kenar uzunluğu 3 tam 1 bölü 2'ymiş ve kareymiş bakın normalde. Bunu örtüyoruz biz masaya ve sağ ve sol tarafından, ön ve arka tarafından sarkan kısımlar birbirine eşit oluyormuş ve miktarları da verilmiş. Diyor ki bu masanın üst yüzeyinin alanı ne kadardır diye sormuş bize. Şimdi burada yapacağımız şey şu arkadaşlar. Şu örtüldükten sonraki masanın üst yüzeyin alanını istiyorum. O yüzden benim ihtiyacım olan buranın kısa ve uzun kenarını bulmak. Şimdi bunu bulurken ne yapıyoruz? Normalde 3 tam 1 bölü 2 idi bu masanın normal kendisi. Ama sağ ve soldan sarktı. Her iki tarafa da ne kadar sarkmış mesela? 1 bölü 4, 1 bölü 4. Toplamda 2 bölü 4 sarktı. Yani 3 tam 1 bölü 2 olan kısımdan 3 bölü 4 gitmiş oldu. O zaman ben bunu nasıl yapacağım? Çıkararak. Çıkarırsam ben buradaki kenarı bulmuş olacağım. Tabii ki bileşik kesre çeviriyoruz. 6, 7 bölü 2 eksi 2 bölü 4. Payda eşitlersem 14 bölü 4 eksi 2 bölü 4'ten 12 bölü 4. Bu da yapacaktır 3 arkadaşlar. Demek ki burası 3'tür diyoruz. Aynı şekilde şimdi diğer kenarı bulalım. Normalde kenarımız kendisi 3 tam 1 bölü 2 idi. Ben bundan 1 tam 1 bölü 4 buradan 1 tam 1 bölü 4 oradan çıkarırsam 2 tam 2 bölü 4 çıkarmış olurum. Yine payda eşitleyeceğiz. Paydamızı eşitleyelim. 3 tam 2 bölü 4 eksi 2 tam 2 bölü 4'ten 2 tam 2 bölü 4'ten giderse bir tane tam kalıyor. Demek ki burası da 1 olarak alırsam demek ki oradaki yüzeyin alanı 3 çarpı 1'den 3 yapacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzda devam ediyoruz. 6. sorumuzda bize hiper makinesinin mağazasının demiş önüne kaygan zeminde düşmeyi önlemek ve dikkatli olunması amacıyla 5 adet eş kuka konulmuştur. Kukaların tabanları kare şeklindedir. Kukalar arası mesafe eşit ve 1 tam onda 2 metre olduğuna göre bir kuklanın taban alanı kaç metrekaredir diye sormuş. Burada yapacağımız şey 5 eşit kukla var. Kukaların altları kare şeklinde ve bildiğim şey aralarındaki mesafe şuralar 1 bölü 2, 1 bölü 2 olarak verilmiş ve şuranın tamamı verilmiş. Şimdi burada yapacağımız şey 6 tam 10'da 3'ten ben şu 1 bölü 2, 1 bölü 2'leri çıkarırsam kalan yer benim 5 tane kukanın kenarları olacaktır yani. O zaman şu 1 bölü 2'den bakalım kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane aralık var. Her biri de 1 tam 10'da 2. O zaman 1,2 ile ben 4 tane aralığı çarpıyorum. 4,8 metre oralar yapıyor zaten. Ben 6,3'ten 4,8'lik kısmı çıkarırsam 13'ten 8 çıktı. 5. 5'ten de 1 çıktı. 5'ten 4 çıktı. 1 arkadaşlar. 1,5 yaptı. 1,5 neresi? Bu 5 tane kukanın bakın şu kenarları. Toplam kaç tane? Hepsi birbirine eşit zaten ve kare şeklindeler. O zaman ben bunu 5'e bölerim. 1,5'i 5'e bölerken nasıl yapacağız? Genişletelim. 15 bölü 50 yapacak bu. Genişlettiğimiz zaman. Bu da 5'e bölersem 3 bölü 10'dan 0,3 yapacak arkadaşlar. Bir tane kukanın bir kenarı. Bana kukanın taban alanını sormuş bir tanenin. Bir tanesi 0,3 ise bu bir kare ise 0,3'tür. 0,3 çarpı 0,3'ten bizim cevabımız ne gelecek? 0,09 yapacak. Bu da arkadaşlar D şıkkında var. Devam ediyorum 7. sorumuzda. Yukarıda demiş düzenekte bir cisim iplere görseldeki gibi asıldığında her bir ipe cismin kütlesinin ip sayısına bölümü kadar kütle düşüyormuş. Yani iplerin kütlelerinin iplerin üzerine bağlı cihazla ölçülmektedir. Örneğin yukarıda demiş düzenekte 15 kilogram kütleli cisim 3 ipe asıldığı için her ipe 5 kilogram kütle düşer. Yani asıldığı ip sayısı kadar kütleye bölünüyormuş. Afra 42 kilogram kütleli cismi 5 iple bağlayarak aşağıdaki düzeneği oluşturuyor. Daha sonra 42 kilogram kütleli cisim sabit kalmak şartıyla ip sayısını 2 arttırıyor. Burada demiş düşen kütle sayısı arasındaki değişim ne kadardır? Şimdi anladık değil mi en başta? Burası 15, 3 tane ip olduğu için 15 3'e bölüyorum, 5, 5, 5 paylaşıyorum. Aynı mantığı yapıyoruz şimdi. Burası 42. Başlangıçta 5 tane var. O zaman 42 bölü 5 yapacak diyoruz. 42'yi 5'e bölelim hemen. 8 çıkardık. 8,4 bir tanesi 8,4 yapar. Sonra diyor ki ip sayısını 2 arttırıyor ama kütle değişmiyor. O zaman artık 42 ağırlığım kalıyor. 2 arttırdığım için burası artık 7'ye çıkıyor. O zaman bu da 6 olacak demektir her bir kütlemiz. Normalde 8,4'tü. 6 oldu. Aradaki farkı bulmak için çıkarıyoruz.
2,4 yapıyor düşen miktarımız arkadaşlar. 8. sorudan devam ediyorum arkadaşlar. 8. sorumuzda ne diyor? Yukarıda demiş verilen üçgenlerden içlerinde üslü ifadeler yazılmıştır. Mavi renkli üçgenlerde yazan üslü ifadelerin değerlerinin toplamı kırmızı renkli üçgenlerin içlerinde yazan üslü ifadelerin toplamının değerine eşitmiş. Buna göre demiş soru işaretiyle gösterilen mavi üçgene ne yazılmalıdır? Yani mavidekilerin toplam değerleri kırmızıdaki toplam değerlerine eşit. O zaman hemen kırmızıyı hesaplayalım. Çünkü hepsi belli zaten. Kırmızının miktarı 41 üzeri 1. Her sayının birinci kuvveti nedir? Bir kendisine eşittir. 41 artı. Bu gitti. 6 üzeri 2 nedir? 6 kere 6'dan 36'dır. Artı diyoruz. 4 üzeri 2. 4 üzeri 2 de arkadaşlar 16'dır. Bu da gitti. Artı 8'in karesi, bu da yapar 64. Bu hepsinin toplamı kırmızıyı verecek bana. Hemen toplayalım bunları. 64, 16, 36 ve 41'i topluyoruz arkadaşlar. 16, 17 elde var 1. 6, 7, 10, 14, 15 ne yapıyor? 157 yaptı kırmızı. Bize söylenen özelliğe göre mavideki üçgenlerin toplamı da buna eşit olmak zorunda. O zaman mavileri bir toplayalım elimizdekileri. 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 4, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 arkadaşlar. Buna ekliyoruz. 5'in karesi 25'tir diyoruz. 10 üzeri 2, 10 kere 10'dan 100'dür diyoruz. Şimdi bunları bir toplayalım bakalım kaç elimde var. 4, 141. Toplamı 157 yapacaktı. O zaman 157'den ben 141'i bir çıkaralım bakalım ne kaldı? 16. 16'da ben üslü ifade olarak yazacağım. 16 2 üzeri 3 8'e eşittir. Olmaz. 3'ün karesi 9'dur. Olmaz. 15'in birinci kuvveti 15'tir. Olmaz. 4'ün karesi 4 kere 4'ten 16'dır ve olur diyoruz. Hemen devam ediyorum 9. sorumda. Yukarıda demiş yükseklikleri aynı olan sarı ve mavi dikdörtgenler prizması modellerinden yeterince vardır. Bu prizmalar kullanılarak yapı oluşturulmuş. Soru işareti yerine ne gelmelidir diye soruyor. Bu yani buradaki uzunluk nedir diye soruyor. Şimdi burada bilmeniz gereken şey, hocam ben bunun işte bu sarının burasını nereden bulacağım diyebilirsiniz. Nasıl bulacağımızı hemen gösteriyorum. Çok dikkat edin buraya. Burada yapmanız gereken bilinenlere bir bakalım. Şurası 0,4 zaten biliyorsunuz. Ben şunu bu şekilde koyarsam, bakın bunu bu şekilde koyarsam şurası zaten 0,4 değil miydi? O zaman burada 0,4, 0,4 yapar. 0,4 de demek ki bu bir tanesinin de kendisine eşit oluyor. Ben burayı 0,4 bulduysam buradan bakın şu bir tane sarının şurası da etmiyor mu? 3 tanesi bir tane sarının uzun yani yüksekliği değil mi? 0,4 ile ben 3'ü çarparsam 1,2 yapıyor. Demek ki şurası 1,2, yani aynı zamanda şurası da 2'dir diyebiliriz. Şimdi aynı mantıkla mavinin de o uzun kenarını bulalım ki şurayı hesaplayalım. Şurası zaten 0,4'tü, bura belli. Şurası 0,4, burada belli. Şurası sadece belli değil. Orayı hemen bulmaya çalışıyorum. Bakın burada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane o 0,4'lük kısım mavinin uzun kenarını oluşturuyor. Hemen yapalım. 0,4'ten 5 tane olursa mavi oluşturuyormuş. Burada o zaman bu da 2 gelecektir. Demek ki burası da 2. Bunların toplamı bana oranın uzunluğunu verecektir. 0, 1,2, 0,4, 0,4 ve 2'yi toplayacağız şimdi. Toplayalım hemen. 8, 10 elde var 1, 2, 3, 4. Demek ki oranın uzunluğu 4'tür diyoruz. Evet arkadaşlar, 10. sorumuza devam ediyoruz. 10. sorumuzda aşağıda tabloda 4 farklı ilin gece ve gündüz sıcaklıkları verilmiş demiş. Halil tabloda verilen illerden gündüz sıcaklığı 1'in üstünde, gece sıcaklığı -6'nın üzerinde olan bir ilde yaşadığına göre Halil'in yaşadığı il hangisidir diye sormuş. Yani demek ki diyor ki gündüzleri 1 derecenin üzerinde olsun. Gündüze bakıyorum, 1 derecenin üzerinde olanlar, bir de almıyorum çünkü üzerinde demiş, bunları alamam. Aynı şekilde gecede -6'nın üzerinde, yani -6'dan daha sıcak olsun istiyorum. -8 daha soğuktur. Yani altında kaldığı için Manisa olacaktır cevabımız. Basit bir soruydu. Hemen devam edelim 11. sorumuzda. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin çevresi 2 çarpı A artı B şeklinde bulunur demişiz. Yukarıda verilen dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 1,6, uzun kenar ise kısa kenarın 5 bölü 2 katıysa bunu dikdörtgenin çevresi nedir diye sormuş. Bileceğimiz şey şu burada arkadaşlar. Uzun kenarı kısa kenarının 5 bölü 2 katı. Bana kısa kenarı 1,6 vermiş. Bunu 5 bölü 2 katı benim uzun kenarım olacak. Zaten uzun kenarı bulursam da işlem yapabiliyorum. Çünkü burası da 1,6'dır. Aynı şekilde uzunluğu bulup toplayacağım hepsini. Bu da çevreyi verecek bana. Bu işlemi yaparsam bunu isterseniz ondalık gösterimi kesir olarak yazalım. 16 bölü 10 çarpı 5 bölü 2. Sadeleştirmeyi kullanırsak burada da 4 gelecek arkadaşlar. Demek ki uzun kenarlarımız da 4 santimden oluşuyor. 4, 4 burası 8 yapıyor. 8 artı 1,6 1,6 3,2 yapıyor. Topladığımızda da 11,2 yapacaktır. Bu da D şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, 12. sorumuza devam ediyoruz. 12. sorumuzda yukarıda ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkli olan dikdörtgen şerit verilmiş. Demiş ki şerit kendi üzerine katlanıyormuş. Oluşan kırmızı renkli bölüm kare olduğuna göre son durumda oluşan sarı renkli dikdörtgenin alanı nedir diye söylemiş. Yani bize hangisini soruyor? Son durumdaki sarı renkli alanı soruyor. Ben 2,4 iken bunu bu şekilde katlıyorum ve kare olacak şekilde. Bakın bu çok önemli. Kare olacaksa burası zaten katladığım yer değil mi? 2,4 olacak.
Burada kare oluşacaksa buralar da 2,4'tür diyoruz. Giden yer 2,4'lük kısım. Bana sarı renkliyi sormuş. O zaman ne yapacağız? Sarı renklinin bakın 10,2 idi burası. 2,4 buradan, 2,4 buradan, 4,8'lik kısmı gitti yani şu uzunluğu kalan kısmı için soruyorum. 10,2'den 4,8'lik kısmı çıkarıyorum. 5,4 yani şurası 5,4'tür diyoruz. Zaten burası kısa kenar aynı şekilde kalıyor. 5,4 çarpı 2,4 yapıyoruz alanı bulmak için. Çarpalım hemen. 21, 8, 10 topladığımızda bu geliyor. 2 tane virgül kaydırdım. 12,96 benim sarının alanı oluyor. Ve devam ediyorum hemen 13'ten. 13. sorumuzda yukarıda demiş ondalıklı gösterimlerin devrili olarak gösterimleri verilmiş, hangisidir diye soruyor. Sarının ondalık gösterimi bakın ne? Hep tekrar edenin üzerine çizgi konulur. 2,4 hep 7 tekrar ettiği için 7'nin üzerinde çizgi olacak. 7'nin üzerine çizgi koymayanları eledim direkt. Maviye baktım. Her zaman hangi tekrar etmiş? 42. O zaman 42'nin üzerine tamamına koyacak. Bakın bu da burada var. Bu bilgi de doğru. Bir de yeşile bakalım. Garantimiz olsun. Hep 7 tekrar etmiş. Yeşile 7'ye koyacağız. Burada ise 1'den sonra 43 tekrar etmiş. Bakın 1'in üzerine koymayacağım. 43'ün üzerine koyacağım. Ve tamamı doğru olan C cevabıdır diyoruz. Ve devam ediyoruz. 14. sorumuzdan devam ediyoruz. Kuyumcuda demiş çalışan Ömer gram altın ve yarım altın aşağıdaki tabloda fiyatlara göre alıp satmaktadır. Ömer fiyatlarda değişiklik olmadan 100 tane gram altın 10 tane yarım altını alıp satıyor. Buna göre kuyumcunun karı kaç TL'dir diye sormuş. Şimdi burada değişiklik yapmadan 100 tane gram altın 10 tane de yarım altın alacakmış. Gram ve yarım. Diyor ki ne kadar fiyat verecektir diyor. Kuyumcunun karı ne kadar olacaktır? Şimdi biz nereden alacağız her zaman için? Kuyumcu bize satıştan satar. O aldığı fiyat kendi aldığı fiyattır. O zaman hesaplayalım. Şimdi kişi ne kadar olacak? Hem alış hem de satışı bulmam gerekiyor. 100 gram altın hesaplayalım önce. Hem alışı hem de satışı. Alış, satış. Zaten ondalık gösterimlerde 10 100 bini de kolay yoldan çarpmak nasıldı? Virgülü kaç tane sıfır varsa o kadar sağ kaydırıyordum. O zaman hemen 100 tane gram altın için ben alış fiyatım 100 için 2 tane sağ kaydıracaktım. Bu da bir tane sağ kaydırdım, bir tane de sıfır ekledim. Bu oldu. Satış fiyatım aynı şekilde bu oldu diyebiliriz. Aradaki fark da benim karım olacak. Bir de biz hemen 10 tane yarım altın da hesaplayalım. 10 yarım altın için alış satışa bakarsak 10 tane yarım altın için 10 ile çarpmak demek bir tane virgülü sağ almak demektir. Bu yapacak, diğeri de bu yapacak. Bu aradaki farklar da benim karım olacak. Hemen karları hesaplayıp toplayalım ve fiyatımızı bulalım. Hangisi büyük? Bu tabii ki büyük. 16, 10, 20 çıkarıyorum bunu.
Demek ki 100 tane gram altından 540 lira kar elde ettim. Şimdi yarım altına bakıyoruz. Yarım altın için de hesaplayalım. Çıkarmamızı yaparsak 143 lira da burada kar elde etmişiz demek ki. Bunların toplamı bana toplam kar verecektir. Bu da 683 yaptı ve D cevabını bulduk. Devam edelim. Son sorumuz 15. sorumuzda. Her birinde demiş yüksekliği 16,4 olan bardaklardan 3 tanesi iç içe geçirildiği zaman toplam yükseklik 18 oluyormuş. Aynı bardaklardan 11 tanesi iç içe geçirilirse toplam yükseklik ne olur diye sormuş. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. 16'dan 18'e ne kadar gitmiş bir bakalım. 18'den ben 16,4'ü çıkarıyorum. 0 ekliyorduk, unutmayın bunu lütfen. Çıkardığımız zaman 1,6 yaptı. 1,6'lık kısım şurası değil mi? Yani şu iki tane eklenen kısım 1,6. O zaman her bir bölme nedir? 0,8'lik olarak ekleniyordur bir taneden sonra. Ben 11 tane yapacaksam 10 tanesi için zaten uzunluk bir tanesi için mecburen uzunluk 16,4'tür. Ekli 10 tane de 0,8 eklenecek. Bu da 8 uzunluk getirir bana. Topladığımız zaman da 24,4 yapacaktır. Bu da görüldüğü gibi A şıkkıdır diyoruz ve son sorumuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. Başka bir deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.